Evet arkadaşlar, bugün GP66 Leopard incelemesiyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, sizlere hızlıca bilgisayarımızın teknik özelliklerinden ve donanımsal özelliklerinden bahsedeceğim. Laptopumuzun işlemcisi Intel i7 10870H arkadaşlar. Geçtiğimiz yıl çıkan bir işlemci. 16 MB ön belleğe sahip bir işlemci. 45 Watt TDP değerine sahip. Temel frekansı 2.20, artırılmış olarak da 5 GHz'e kadar çıkabilmekte. Sırada ekran kartımız var arkadaşlar. Laptoplarda en önemli işlemci ve ekran kartı biliyorsunuz. Ekran kartı GTX 3060 arkadaşlar. Bu 2021'in birinci çeyreğinde gelmiş olan bir ekran kartı. 192 bit GDDR6 bir ekran kartı. Laptopumuzun RAM kısmında ise 16 GB DDR4 3200 MHz hızında RAM'lerimiz mevcut. Çift slot. Aynı zamanda laptopumuz 64 GB'a kadar RAM desteğine sahip. Bu da demektir ki ilerleyen zamanlarda 64 GB'a kadar bize genişleme imkanı sunduğunu gösteriyor. Depolama kısmına size özel olarak bahsetmek istiyorum. Çünkü benim laptoplarda aradığım en büyük özelliklerden bir tanesi depolama arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Günümüz teknolojinin artık M2'nin yeri çok büyük. Yani bilgisayarlarda artık M2 olmazsa olmaz benim görüşüm. M2 olmayan anakart da olmazsa olmaz benim görüşüm yine. Bu laptopumuzda da 1 TB'lık M2 SSD kullanılmış arkadaşlar. Gayet yeterli bir depolamaya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Laptop ürünlerinde benim bir diğer dikkat ettiğim kısım ise klavye kısmı. Çünkü slim klavyeler vardır bilirsiniz bazı laptoplarda. Üstü üzeri slim olur. Yani tuşlar birbirine çok yakın, aralıkları çok az. Görünüş olarak çok güzel ama ilerleyen dönemlerde bu tarz tuşları, bu tarz tuş tasarımına sahip olan laptopların ben sorun yaşattığını çok gördüm. O yüzden bu laptopumuzda klavye tasarımını çok beğendim. SteelSeries'te bir anlaşma yapılmış ve SteelSeries'in klavyesi mevcut. Her tuş ayrı ayrı renklendirilebiliyor. Klavyemizde birçok da RGB modu mevcut arkadaşlar. Aynı zamanda SteelSeries'in Engine 3 yazılımı üzerinden de kontrol edilebiliyor. Gerek oyuncuların gerek de günlük kullanıcıların en çok dikkat ettiği özelliklerden bir tanesi olan ekran kısmına size değinmek istiyorum. Ekranımız 15.6 inç Full HD 1920-1080 çözünürlükte görüntü sunan 144 Hz IPS panel bir monitör. Bu gayet hem oyunlar için gerekse günlük kullanımlar için gayet yeterli bence. Standart olarak sunulması gereken bir özellik olduğunu düşünüyorum açıkçası artık. Sıra geldi bilgisayarımızın üzerinde bulunan port girişlerine. Bilgisayarımızın sağında 2 adet USB 3.0 portu var. Sol tarafında ise 1 adet USB 3.0 portu var. Bilgisayarımızın sol tarafında aynı zamanda bir jack girişi bulunmakta arkadaşlar. Bilgisayarımızın arka tarafında veya üst tarafında şarj girişi bulunmakta. Aynı zamanda bir adet Type-C portu bulunmakta. Aynı zamanda 4K 60 FPS görüntü paylaşmamızı sağlayan bir HDMI çıkışı bulunmakta. Bunların yanında bir adet de Ethernet LAN girişi bulunmakta.
LAN girişi demişken bilgisayarımızda kablosuz bağlantı olarak Bluetooth 5.1 ve Wi-Fi 6 da mevcut arkadaşlar. Bilgisayarımızın fiziksel özelliklerinden bahsedecek olursam sizlere. Bilgisayarımızın ağırlığı şarj aleti ve adaptörü olmadan 2 kilo 38 gram ağırlığında. Yani şunu çıkartabiliriz ağırlık konusunda. Ne çok ağır ne çok hafif diyebiliriz. Bilgisayarımızda aynı zamanda Hi-Res ses sistemi bulunmakta. Yani bilgisayar bizlere dışarıdan müzik dinlemek istediğimiz zaman da Hi-Res kalitesinde müziği bize dinletebiliyor. Bildiğiniz üzere laptop ürünlerinde soğutma büyük bir soru işareti. Her zaman. Yani bugün herkes laptop almaya kalktığı zaman ilk önce aklına gelen şey hep soğutma kısmı oluyor. İyi soğutuyor mu? Fanı çok ses çıkartıyor mu gibi sorular çok soruluyor. GP66 Leopard'da sağ ve sol olmak üzere iki adet fan bulunmakta. Fanlarımızı MSI Dragon Center yazılımı üzerinden istediğimiz hızla çalıştırabiliyoruz. Aynı zamanda soğutmamızı oyunlara göre veya programlara göre ayarlama seçeneği de mevcut. Laptopumuzun ben fiyatlarına baktım internetten. Çeşitli internet sitelerinde mevcut fiyatlar var. Kiminde biraz daha düşük, kiminde biraz daha yüksek ama ortalama 22-23 bin TL, 24 bin TL bandında satıldığını söyleyebilirim. Laptopla ilgili size bütün detayları elimden geldiğince aktarmaya çalıştım. Şimdi hep beraber bir oyun testlerine bir geçelim. Gerçek performansı orada deneyimlemeye çalışalım. Evet arkadaşlar, ilk oyun testimiz CSGO ile başlıyoruz. Hemen size ayarlarımı gösteriyorum. Çünkü oyun bitmeden hemen göstermem lazım. Görüntü 1920x1080, tam ekran. Bütün ayarlarımız yüksek. Biraz oynadıktan sonra size değerlerimizden bahsedeceğim. Evet, şimdi şovumuza başlayalım arkadaşlar. Hemen hemen önümüze birisi. İşte bu. İlk kurbanımız geldi. Çık karşıma, çık. Yani laptopumuz genel anlamda performans modunda çalıştığı için fan sesimiz bizi rahatsız etmiyor. Of, ne aldım gördün mü Uğur? Yine deliğinden. Evet, FPS değerlerimize hemen göz atıyoruz. Söylediğim gibi RTX 3060 ekran kartımız var. %60 %70'ini kullanıyoruz. Intel 10870H işlemcimiz %50'sini kullanıyoruz. GPU sıcaklığımız 58, CPU sıcaklığımız 80-75 arası dönüyor. Arkadaşlar hadi be. Ulan iki tane kekliği kaçırdık. Ohoho. Ohoho. Hadi ya. Ay. Uğur, acı treni Uğur. Hayır. Gördün mü Uğur? Acı treni adeta. Adeta ölüm kustum içeri. Evet, gösterin koçum kafanızı. Evet. Ya var ya, bu CS'yi oynuyoruz. Ha, lan lan. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Metro Exodus. Hemen oyunumuza giriş yaptık. Trailerımızı falan izledik. Sizi sıkmamak adına. Şimdi ayarlarımızı öncesi hemen gösterelim. Options, video 1920x1080 Ultra'da oynuyoruz. Bütün ayarlarımız high seviyesinde. Hemen çıkıyoruz. Sanırım bu kapıdan geçeceğiz. Evet, oynuyoruz. Değerlerimizden size bahsedeceğim biraz oynadıktan sonra. Ne diyor? Light diyor. Işığı aç diyor. Ha, ışığı açarken ateş edemiyoruz. Bu ne? Ne oldu?
Lan. Üstüme çıktı. Ha evet, yakıyoruz. Uğur kapıyı nasıl açıyoruz lan? Ha evet, Taner buradan gidiyordu, doğru. Bunları böyle hep yakıyoruz kardeşim. Yakmak bizim işimiz. Oo lan bu Metro Exodus bayağı korkunç bir oyunmuş ya. Ne oluyor lan? Uğur bir şeyler geçti lan sağımdan solumdan. Ben böyle hızlı hızlı gidiyorum, canavar beni yakalayamaz. Bak Uğur, tezgaha getiriyorsan var ya, gitmiyorum lan. Bak GG. Üstüme leşi geldi. E'ye bastık, ne oldu?
Yanında abi.
Evet, yok ettik. Evet arkadaşlar, FPS'lerimizden bahsedelim. RTX 3060'da oynuyoruz. Intel 10870 işlemcimiz %56 kullanılıyor. Ekran kartımız %99 kullanılıyor. GPU sıcaklığımız 58 derece. CPU sıcaklığımız da 58 derece. Çok iyi değerlerdeyiz. Minimum 53 FPS almışız. Maksimum 72 FPS almışız. Ortalama FPS'imiz de 63, 64, 70. O civarlarda dolanıyoruz. Ortalamamız da 62 FPS. Gördüğünüz gibi bu ne Uğur? Bunları alabiliyoruz mu kardeş? Alamıyoruz. Ama bu oyun felaket bir şeymiş abi. Şu Doom'la bu var ya. Nereye gideceğiz? Abi böyle gidelim bakalım. Şimdi bu haritanın burasına gelene kadar birkaç olay yaşadık arkadaşlar. Ayıptır söylemesi. L ile bunları yakacağız herhalde. Çekil abi. Eğilerek mi geçiyoruz? Buradan geçmiyor muyuz? Şuradan bir yerden bir şey geçiyorduk galiba ya. Dur bir dakika, Taner bir şeyler yapıyordu. Şuradan mı giriyordu? Ne yapıyordu? Şurada bir şey var mı?
Abi ilerlesene.
İlerledik oğlum, kaldık burada. Ha dur, şuradan girecektik. Doğru, tamam bir dakika.
Abi dikkat et, canavar var burada.
Yok oğlum, burada canavar falan. Aha uf, minigana bak be.
Abi bu arkanda.
Sen İsmail abiden çok korkuyorum.
He?
İsmail abiden daha çok korkuyorum.
Şimdi burada mı biri var abi?
Orayı açıyorum, kapatırken bir tane geliyor, kafasına bir tane koyuyorum, gidiyor.
Bu ne? Lan git çabuk. Lan çabuk. Tipe bak. Aferin lan. Oh. Evet. Ananın! Lan vur bir şey. Lan vur vur vur. Vur. Lan vur. Oğlum bunlar ne lan böyle? Ulan bu oyuna kim soktu beni? Ulan şuraya bak, yemin ediyorum kasap gibi doğruyorum. <laughs> Çakıyla adam kesiyorum yemin. Aferin lan, yardıma geldiler. Aslanım benim be. Evet arkadaşlar, bu oyunu da başarıyla bitirdiğimi düşünüyorum. Adamlar beni götürüyor revire. Bir sonraki oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Control. Control'e giriş yaptık. Hemen ayarlarımızı gösterelim. Options, Display, Full Screen'de oynuyoruz. 1900x1080. Ayarlarımızın hepsi high'da. Şimdilik Ray Tracing'i kapattık. Açacağız tekrardan. Göstermek amaçlı hemen açmıyorum. DLSS'imiz de kapalı. Bunları size birazdan açarak göstereceğim. Önce FPS değerlerimizden bahsedip biraz oynayıp hemen bakıyoruz. Ya bu Control Uğur değişik bir oyun ya.
Uğraştırıyor biraz.
Evet, uğraştırıyor yani, değişik bir oyunmuş gerçekten. Ha, şu özelliğine bayılıyorum ya. Senin yere gidiyorsun ya böyle. Ha, burada canavarlar geliyor karşımıza. Neyle? E ile çekiyorduk. Evet, neredesin?
Lan. Wow. Lan. Lan Uğur, görüyor musun?
Oğlum bak bak. Öldürdüğün düşmanların mavi şeyi.
Kaldım başka.
Bilmiyorum.
Toplayamadım Uğur. Burada bir bar var. O barın yükselmesi lazım. Burası ışınlanma yeri değil mi? Ha, şuradan en son şuradan gidiyordum. Lan Ferhat neredesin? Kafana atacağım. Aha yok, aşağıdalar. Evet, FPS değerlerimizden bir bahsedelim arkadaşlar. RTX 3060'da oynuyoruz. Intel i7 10870H işlemcimiz var. GPU sıcaklığımız 81 derece. CPU sıcaklığımız 69 derece. RAM kullanımımız 7 GB civarı. Minimum 70 FPS almışız. Maksimum 91 FPS almışız. Ortalamada 77-78 FPS değerlerinde geziyoruz. Nvidia DLSS'imiz ve Ray Tracing'imiz de kapalı arkadaşlar. Şimdi onları açalım hemen. Burada bir aramız var. Evet. Display. Nvidia DLSS açıyoruz. Aşağıda Ray Tracing'i high ayarlara getiriyoruz ve kapatıyoruz. Bakalım FPS'imiz ne durumda. Burada kimse kaldı mı? Burada da şey var. Burada ne yapacağız acaba? Devam ediyoruz. Burada bizlik bir şey yok herhalde. Evet, az önce sizlere Nvidia DLSS ve Ray Tracing'i açmıştık. Şu an minimum FPS'imiz 64. Maksimum 91 FPS'i gördük. Ortalama yine 75'lerde geziyoruz. Şunu belirtmeliyim. RTX'in yanında DLSS açtığımız için FPS'i çok bir fark göremedik. Hemen hemen her şeyi açtığımız için Uğur gene başa döndük ya bu oyunda. <laughs> Dağıtıyoruz her tarafı, yine başa dönüyoruz ya. Oyunumuzu oynuyoruz. Uzun bir süredir, yani bir 20-25 dakikada, bir yarım saattir hatta kontrol oynamaya devam ediyoruz. FPS değerlerimiz gördüğünüz gibi. Oo. Yine canavarlar. Hemen. Ya şu oyunu iyi oynayan var ya. Aha, üçünü de öldürdüm Uğur. Canavarlarla çatışmaya devam. Herhangi bir şekilde bir FPS kaybı vesaire yaşamıyoruz. 3060'la oynuyoruz. Ekran kartımızın %99'unu kullanıyoruz. İşlemcimizin %30'unu kullanıyoruz şimdilik. Bak bu adam... Aa, öldü mü? Öldü. Evet, bir sonraki oyuna geçelim isterseniz hep beraber arkadaşlar.
Evet tamam ya.
Tek...
Abi oraya atlamayın da FPS testini bak ben bu oyunu çok iyi biliyorum.
<laughs> Ya rastgele atlıyoruz genelde ya.
Evet. Aslında bu oyunun en büyük problemi şey, boş alanda FPS düşmüyor da insanlarla karşılaştığın zaman FPS düşüyor.
Şu an bir tane oyunu test ediyoruz.
Bu oyunun yıllardır problemi var. Buradan da o zaman herkese selamlar.
<laughs> Tamam, sağ olasın. Şimdi ben sesi kapatıyorum, tamam mı? Hadi kendine iyi bak.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz PUBG. Hemen ayarlarımıza göz atıyoruz. 1920 x 1080 sınırsız FPS limitimiz. Ultra'da oynuyoruz. Bütün ayarlarımız Ultra'da. VSync kapalı arkadaşlar. Hemen oyunumuza giriş yaptık. Az önce bir takipçiyle konuştuk. <laughs> Çok rica etti. Çok şey yaptı. PC hocası, PC hocası diye. Uğur, umarım kaydı aldın. Aldın değil mi?
Aldık aldık.
Çok iyi. Aha bulduk. Evet güzel. Bizim elemanların peşine gidelim bakalım. Aha buradalar. Evet. Bu neymiş? KT Faruk arkadaşla konuştuk. <laughs> Bizi çok iyi tanıyormuş sağ olsun. Ufak bir sohbet ettik. Kaskımız yok ama bize bir kask lazım olur. Karşı tarafa girilmemiş gibi. 66 kişi kaldı oyunda. Birazdan oyun alanı daralacakmış. Burada bir tane Win 34 var. Evet, silah sesleri geliyor ileriden. Evet, FPS değerlerimizden bahsedelim arkadaşlar. 3060'da oynuyoruz. GPU sıcaklığımız 73. CPU sıcaklığımız şu an 80 derecelerde geziyor. RAM kullanımımız 9 GB. Minimum 85 FPS almışız. Maksimum 163 FPS almışız. Şu an ortalama FPS'imiz 120. 110-120 arası gidiyoruz. PUBG'de gayet iyi performans gösteriyor laptop bu arada. O dikkatimi çekti Uğur, sence? Yani çok iyi bir performansı var PUBG'de. Bu kadar tahmin etmiyordum açıkçası. Gayet akıcı ve şey oynatıyor oyunu. Evet, minibüse bindik. Hatta takipçimiz de abi çatışma anlarında FPS çok düşüyor dedi. Hani mümkünse bir çatışma anında aslında bakalım daha iyi olur. Hemen şöyle etrafı da gözleyerek gidiyoruz. Şimdi sabah saatinde oynadığımız için oyuna girmemiz biraz zor oldu arkadaşlar. Hani sanırım oyunu şu an çok fazla kişi oynamıyor sabah saatlerinde. O konuda da sizi bilgilendirmiş olayım. PUBG'de en çok zevk aldığım laptoplardan birisi oldu diyebilirim Uğur. Bu kadar iyi bir deneyim yaşayacağımı düşünmüyordum açıkçası. Resmen insanları üstümüze çekiyoruz. Bir yanda kullanan arkadaş dediğim gibi bizim takipçimizmiş. <laughs> Yardımcı oluyor bize. Sis bombası geldi sanırım.
Ne oldu lan?
Oo! Aman tanrım. Faruk. <laughs>
Reklam
Adam biliyor ama sis bombası falan attı Uğur. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Need for Speed Heat. Hemen değerlerimize bakacağız. Ama değerlerimize bakmadan önce size oyunun hangi ayarlarda oynadığımı göstereyim. Grafik ayarlarımız full screen'de 1920x1080. Ultra ayarlarda oynuyoruz gördüğünüz gibi. Hemen bir yarışa girdim ben. Evet, devam ediyoruz. Bu neydi? C miydi? Bu biraz yüksekten olsa daha iyi olurdu ama neyse. Şimdi şu yarışı bir bitireyim de. Çekil. Of, dönüşü gördün mü Sinan abi? Taner şöyle araba kullansın var ya. Bir saniye arkadaşlar. Önce şu arkadaşları bir geçeyim.
Nos yok mu?
Nosum var da kullanamıyorum herhalde. Ulan be. Yanıyorum be Sinan abi. Gördün mü adamları drift yaparak geçtim ya.
Easy'de olunca.
Kaçıncıyım ben? Bir ikinci miyim? Bizi geçen arabaya bak ya. Monika çekil.
Abi
Çekil. Hadi lan. Hayır. <laughs> İşte bu. Oğlum kocaman direği bozuk para gibi harcıyorum ya.
Part shop diyor.
Ne olacak oğlum? Hava yastığı mı açacağız bu sefer?
Baksana ağaçları falan. Evet arkadaşlar, değerlerden hemen bahsedelim. Ekran kartımızın %98'ini kullanıyoruz. İşlemcimiz %60'ını kullanıyoruz. GPU sıcaklığımız 81 derece. CPU sıcaklığımız 85 ile 80 arası dönüp duruyor. Bazen 90'a da vurduğu oluyor açıkçası. RAM kullanımımız 8 GB. Minimum 67 FPS almışız. Maksimum 116 FPS almışız. Şu an 100 FPS'lerde dolanıyoruz arkadaşlar. Yani oyunda herhangi bir donma kasma yok ama bu oyunda nedense CPU'muzun sıcaklığı biraz fazla oldu açıkçası. PUBG'de olmadı ama burada niye oldu ben de anlamadım açıkçası. Size ne olduysa göstermeye çalışıyorum. Kız gel. Evet arkadaşlar, gece modunda da deniyoruz. Tam anlamıyla size test yapmaya çalışıyorum. Yani gecesi gündüzü bir bir oyun.
Bu oyunda bir sıkıntı var.
Evet.
Polis yarışa dahil olduğunda, gece yarışlarında hep dahil oluyorlar. FPS düşüyor anında.
Ciddi olamazsın.
Drop yiyor.
Kız geçsene. Kaplumbağa gibi gidiyorsun. Kenny diye birinin peşindeyiz herhalde. Adama vuruyorum, hiç umurunda değil ya. Evet arkadaşlar, son oyunumuz Doom Eternal. Sevdiğimiz oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Doom'u biz çok seviyoruz. Taner de seviyor, ben de seviyorum. Eski oyunlarımızdan bir tanesi. Hemen ayarlar önce bir göz atalım. Ben sizin için yaptım girmeden önce. Video ayarlarımız full screen. 1920x1080'deyiz. Ultra'da oynuyoruz. Ve oyunumuza geçiş yapalım. Hemen FPS değerlerinden size bahsedeceğim biraz daha oturunca. Ha bak burada Taner şey diyor. Wow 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 wow. It's haram bro.
Ben
Evet ya ben hayır. Oğlum ben niye buraya geldim ki ya? Baştan başlıyoruz. Evet. Baştan giriş yapıyoruz. Şimdi şurada lan.
bu adam öldürüyor.
Lan oğlum geçsene şuradan. Lan lan oğlum kaç kaç.
Genel genel.
Ben orada ateş ederken düşüyor.
Oğlum bu oyun free lan. Ayarlarıyla bu. Oğlum makineyi kim kurcaladı be kardeşim?
Ellerim var, ellerim.
Oğlum her taraftan mermi yiyorsun. Nasıl ellerini ateş edeyim? Arkamdan yiyorum, önümden yiyorum. Öyle şey yok ki, sırayla gelmiyorlar ki. Tamam.
Ya sırayla gelmelerine gerek yok ki abi.
Baksana adamlar görür görmez hepsi bana dönüyor ya. Al. Ben bu adamla çarpışacağım. Al. Öldür lan beni. Öldüğüm her yeri koyacağım diyor ya.
Taner abi ölmüyor.
Taner abi ölmüyor mu?
Yok. Ya çok az ölüyor. Bu kadar ölmüyor. Dakika başı ölmüyor.
Al lan. Al, senin için ölmüyorum. Al lan Uğur, al. Al, bunu sen istedin Uğur. Mutlu musun? He, mutlu musun Uğur, oldu mu?
Hmm.
Okey mi? Koyabilecek misin? Bana yeminimi bozdurdun Uğur. Buna ölmeyeyim ya. Buna ölmeyeyim ya. Uğur hiçbir şeyim yok, hayır. İşte bu be. Evet arkadaşlar, bu şekilde oyun testimizi sonlandırıyoruz. Evet, oyun testlerini size bilgisayarın performansını göstermeye çalıştım. Şimdi ise size benim gördüğüm artı ve eksi özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Laptopun en çok beğendiğim özelliklerinden bir tanesi, deneyimlerken bunu yaşadım. Klavyesi çok güzel arkadaşlar. Gerek oyun oynarken gerek yazı yazarken beni çok rahat ettirdi. Bu konuda gerçekten SteelSeries'in kalitesini görmüş oluyoruz açıkçası. Bir diğer iyi özelliği de yine videonun başında bahsettiğim gibi, size teknik özelliklerine bahsettiğim gibi 1 TB M.2 ile gelmesi. Bu uzun vadede bizim işimize yarayacak bir özellik diyebiliriz. Bunlar beğendiğim özellikler arkadaşlar. Benim için öne çıkan özellikler oldu. Beğenmediğim özelliklerinde ise ben bilgisayarda açıkçası bir SD kart girişi aradım. Micro SD kart veya mini SD kart girişi aradım. Aramadım diyemem şimdi. Olsa iyi olurmuş diyebilirim. Bir diğer beğenmediğim özellik ise günümüzdeki birçok laptopta arka tarafta, yani ekranın arka tarafında kalan logo kısmını genelde ışıklandırma yapmışlar. Ama bu laptopta ben bunu göremedim. Olsaydı daha iyi olurdu diyebilirim. Benim ürünle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Aklınıza bir soru işareti kalsın lütfen bize yorumlardan belirtin. Biz de mümkün mertebe cevaplamaya çalışıyoruz zaten yorumları. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.